Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer başkanı, değerli divan üyelerimiz, siyasi partilerin kıymetli eş genel başkanları, genel başkanları, grup başkanları, değerli grup başkan vekillerimiz, saygıdeğer milletvekilleri ve ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 2026 bütçesini görüşmek üzere Gazi Meclis'in çatısı altındayız. Bizler 1000 yıldır insanı yaşat ki devlet yaşasın geleneğine sahibiz. Şüphesiz devletleri kuran da egemenliğin sahibi olan da millettir. Devlet ise insanı yani milleti koruyup yaşatmak için vardır. İnsanı yaşatma sorumluluğunun hakkıyla yerine getirilip getirilmediğini görmek için ilk yapılacak şey o ülkenin bütçesine bakmaktır. Bütçeler devletin aynasıdır. Bütçe hakkı insanlık tarihinin en önemli kazanımlarından biridir. Eskiden krallar, padişahlar vardı. Milletten ne alınıp ona ne verileceğine tek adamlar veya etraflarındaki dar bir zümre karar veriyordu. 12. yüzyılda ise ilk kez kralın vergiye tek başına karar vermeyeceği yazı altına alındı. 17. yüzyıla temsil yoksa vergi de yok itirazı damgasını vurdu. Ağır bedellerin sonunda bütçe hakkı tek adamların elinden alındı ve bütçeler artık meclisler tarafından yapılır oldu. Şunu atlamamak ve unutmamak gerekir ki bütçe meclisten doğmadı. Bütçe hakkından meclis ihtiyacı doğdu. Devletin parasını nasıl topladığı, ne için harcadığı ve bunun hesabını nasıl verdiği konusu rejimler için ayrım noktasıdır. Rejimler için nasıl bir rejim olduğunun en önemli göstergesidir, aynasıdır. Bütçe millet için yapılmıyorsa o zaman meclis sadece bir bina, genel kurul salonu adeta bir dekor, milletin varlığı sadece seyircilik, demokrasi de orada atılan repliklerden ileriye gitmez, tiratlardan ileriye gitmez. O yüzden bugün burada konuştuğumuz şey sadece teknik bir metin, kalem kalem rakamlar, gelir gider tabloları değildir, öyle olmayacak. Bütçe kanunu kimlerin servetinin büyüyeceğine, kimlerin ekmeğinin küçüleceğine, kimlerin aslan payını alacağına, kimlerin kemer sıkacağına karar verilen siyasi tercihlerin yansıdığı metinlerdir.
Konuşmamın başında bir hususu vurgulamak isterim. Bütçeyi hazırlayarak milletin işi ve aşı üzerinde siyasi tercihlerde bulunan iktidar sahiplerinin bu bütçeyi sahiplenmeleri gerekir. Bu yönetim sistemi başladığında bu tek kişilik hükümet sistemidir. Bakanlar artık atanmıştır. O yüzden meclise karşı sorumluluğu yoktur. Meclise karşı tek sorumlu Cumhurbaşkanı'dır yaklaşımını hatırlatır. Cumhuriyet Halk Partisi 1 Ekim'de uğradığı haksız saldırılardan dolayı bir günlüğüne bir konuşmayı dinlemeye gelmedi diye meclise saygısızlık yapıldı diyenlere bugün bütçenin gerçek ve tek sahibi ve tek sorumlusunun meclise gelip bütçesini anlatmak, savunmak, eleştirileri dinlemek yerine İstanbul'da olduğunu hatırlatmak ve meclise saygı olacaksa bir ritüelin olduğu gün gelip bu kürsüden siyasi bir konuşma yapmakla değil, gelip bu millete bütçenin hesabını vermekle olur. Allah kimseyi yaptığı bütçenin hesabını millete vereceği yerde olma cesaretinden mahrum bırakmasın. Değerli milletvekilleri, Türkiye bu yılı aslında 2018'den beri yaşanan çoklu krizlerin her anlamda ağırlaşan koşullar altında geçirdi. Ekonomide bir büyük propagandayla yaşananları örtmeye çalışanlar var. Evet, Türkiye'de kriz var ama dünyada da var. Bir dönüp baktığınızda Türkiye'de yaşananla dünyada yaşananlar arasında uçurum var. Bu rakamların hiçbir tanesi yadsınamayacak ve her birisi somut, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısının da kabul edeceği gerçekler. Teker teker bakacağız. Türkiye bugün yüksek enflasyonda Avrupa birincisidir. Ekim ayı enflasyonumuz %2,55, dünyadaki 70 ülkenin yıllık enflasyonundan fazladır. Yanlış duymadınız. Ekim'deki enflasyonumuz dünyadaki 70 ülkenin yıllık enflasyonunun üzerindedir. Yoksullukta Avrupa birincisidir Türkiye. İşsizlikte Avrupa birincisidir. Yüksek faizde Avrupa birincisi, dünya ikincisidir. Gıda enflasyonunda dünya ortalamasının 7 katına sahiptir. Enflasyonun, işsizliğin, yoksulluğun girdabında sürüklenen Türkiye, dünyada en çok suç işlenen ülkelerden biri haline gelmiştir. Yargıya güven %20'lere düşmüştür. Bu veriler ne kadar doğruysa iktidarın yürüttüğü propaganda da maalesef o kadar gerçek dışıdır. 2025'te memleketin hali budur.
2026'nın da böyle geçmemesi için bu bütçenin bir çare üretmesi beklenir. Bütçe görüşmeleri devletin de milletin de yeni yılı konuştuğu, daha iyisinin umulduğu, vatandaşın da kulak kesildiği görüşmelerdir. Millet döner bu meclise bugünlerde bakar. Baktığında ne gördü biliyor musunuz? 16.3 trilyon geliri, 19 trilyon gideri olan, yani daha ilk sayfasında 2.7 trilyon bütçe açığı verilen bir bütçeyi gördü. Bu öyle böyle bir açık değil. Bu açık ekonomiyi şaha kaldıracağız diye yetkinin tek başına talep edildiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk bütçesinin tamamının tam iki katıdır. O bütçedeki açığın tam 22 katıdır. Bu rakamlar Cumhuriyet tarihinin rekorudur. Aynı şekilde faiz gideri %40'lık artışla 2.7 trilyon liraya çıkıyor. Cumhuriyet tarihinin en yüksek faiz gideridir. 2017 yılında 100 liralık verginin 10 lirası faize giderken bu yıl 100 liranın 20 lirası faize ödenecek. Değerli milletvekillerimiz, bütçenin %97.5'i, yani neredeyse tamamı vergi gelirlerinden oluşuyor. Peki bu vergi kimden toplanacak? Her 100 liralık verginin 63 lirası dolaylı vergi arkadaşlar. Yani zengin fakir ayırmayan, fabrikatörden de fabrikadaki asgari ücretliden de aynı alınan vergi. Dolaylı vergi. Elektrikten, sudan, temel harcamalardan. Peki ondan sonraki büyük kalem 100 liranın 25 lirası çalışanların maaşlarından kesilen gelir vergisi. Geriye ne kaldı? %11 kar eden şirketlerin ödeyeceği kurumlar vergisi. Avrupa'da dolaylı vergilerin bu kadar yüksek, gelir vergisinin bu kadar fazla, şirketlerden alınan verginin bu kadar düşük olduğu bir başka ülke yok. Yani Türkiye vergi adaletsizliğinde de Avrupa birincisi. Yeni yılda hep birlikte saniyede 495 bin lira vergi ödeyeceğiz. Saniyede 495 bin lira. Vergi gelirinin 8.5, 8,5 trilyon lirası sadece ÖTV ve KDV'den alınacak. Peki arkadaşlar, bu ÖTV ve KDV kimlerden toplanacak? Bu ülkede temel tüketim ürünlerine özel tüketim vergisi ödeniyor. Şaka gibi. Mutfak tüpünden, tırnak makasından ÖTV alınıyor. Elektrikli süpürgeden, doğalgazdan ÖTV alınıyor. Evinizde harcadığınız her şeyden, evinize aldığınız her aletten ÖTV harcanıyor. Ama pırlantadan, elmastan, lüks kol saatinden alınmıyor.
Lüks kol saatinin saatinden alınmayan kayışından alınıyor. 50 bin dolarlık saatten değil, kordonundan sadece vergi alınıyor. Yattan, kotradan %8 vergi alınırken cep telefonundan %50 vergi alınıyor bu ülkede. Çarpıcı bir örnek vermek gerekirse, Türkiye'de otomobil dediğiniz tekerlekli bir vergi dairesi. Vergisiz fiyatı 700 bin lira olan bir araç. ÖTV 564 bin lira özel tüketim vergisi. KDV 254 bin lira. Üzerindeki teypte radyo vardır, varsa TRT'yi dinliyordur diye 5600 lira bandrol vergisi. Toplam 700 bin liralık araca 824 bin lira vergi. Aracın fiyatı 1 milyon 524 bin lira. Yani bir araba kendisine alabilen vatandaş bir arabayı da devlete vermek zorunda bu ülkede. Sonra gidip marşa basmak için doldurduğu her litre depoda 1340 lirada akaryakıta vergi ödeyecek. Bitmeyecek, ardından kasko yaptıracak, vergi ödeyecek. Trafik sigortası yaptıracak, vergi ödeyecek. Şimdi gelelim gelir vergisinden bir örneğe. Vatandaşlarımızın yaşadığı ama bu kürsülerde kayda geçirmemiz gereken bir gerçeklik var. Bu vatandaş çok önemli bir üniversiteyi bitirmiş, çabalamış, sınavlara, mülakatlara girmiş ve 73 bin lira maaşla çalışmaya başlamış bir beyaz yakalı olsun. Yıllık maaşı 876 bin lira, ödediği gelir vergisi 200 bin lira. Yani 12 aylık maaşının 3 tanesi gelir vergisine gidiyor. Eskiden bu genç iş bulduğunda mahallesinde soruyorlardı. Ne kadara iş buldun? Maaşı çok iyi değil ama yılda 3 tane ikramiyesi var. 73 bin lira alacağım ama 15 maaş alacağım diyordu. Şimdi ikramiye mikramiye kalmadı ama 12 maaşın 3 tanesi vergiye gidiyor ve 9 maaşla geçinmek zorunda yıl boyunca. Bugün gelir vergisinde ilk dilim 158 bin lira. Aslında bu ilk dilim her sene yeniden değerleme oranında arttırılmalı. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarından önce böyleydi. Yeniden değerlemede virgülden sonrasını almamak diye bir oyun buldular. Sonuç, eğer yeniden değerleme tam olarak yansıtılsaydı ilk dilim 415 bin lira olacaktı. 24 yılın sonunda 158 bin lirada kaldı. Şöyle anlatayım.
AK Parti iktidarının başladığı sene ilk dilim 21. asgari ücretten sonra başlardı. Şimdi 6 asgari ücret sonra ilk dilim başlıyor. O yüzden de 70 bin lira maaş alan bir beyaz yakalı Şubat ayı maaşını aldığında dilim değişiyor ve bir üstteki dilime geçmeye başlıyor. Değerli milletvekilleri, uzun bir çalışma sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak parti programımızı yeniledik. Önce 81 ilde, sonra 923 ilçede, sonra oradan gelen bilgilerle 81 ilde bir daha. Hem yerelde meslek örgütleri, sendikalar, sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri, sonra Ankara'da bunların üst birlikleri, Avrupa'ya, dünyaya bakan heyetlerimiz ve dünyada başarılı olmuş, Türkiye'de de başarılı olacak sosyal demokrat bir partiye yakışan ve son derece kapsayıcı, iddialı bir parti programımızı, programların ihtiyaç duyduğu aşkın zamanlı ve tutum belgesi dilinden çok daha somut, neredeyse vaatleri de sıraladığımız bir şekle koyduk. Plan Bütçe Komisyonu üyelerimiz bu programı sahiplendiler. Çok emekleri olan bu programı bu sene bütçede Cumhuriyet Halk Partisi bu sorunu biliyor ama ne öneriyor diye söylediler. Hatta toplamda 49 tane de değişiklik önergesi verildi ama komisyonda hepsi reddedildi. Bugün benden ve Cumhuriyet Halk Partisi grubundan bu yılın bütçe görüşmelerinde evet sorunları duyacaksınız ama bu sorunlara Cumhuriyet Halk Partisi hangi somut çözüm önerilerini öneriyor, bunu da bizlerden duyacaksınız. Vergiye ilişkin eleştirilerimi ifade ettikten sonra biz vergiyi kemer sıkan tabana değil tavana yayan bir anlayışta olacağımızı ifade ederek dolaylı vergileri ilk elden Avrupa ortalamasına yani %30'lara düşüreceğimizi, gelir vergisinin ilk dilimini yoksulluk sınırı hesabıyla yükselterek neredeyse 1 milyon liranın üzerine çıkana kadar yıllık gelir ilk dilimden vergi alınacağını, şirket giderlerinin vergiden düşüldüğü ama vatandaşın zorunlu harcamalarının vergiden düşülmediği bu düzene itirazımızı, vatandaşın eğitim, kira, sağlık harcamalarını doğrudan vergiden düşeceği, mutfak tüpünden, tırnak makasından, elektrikli süpürgeden değil, pırlantadan, elmastan, lüks araçlardan ÖTV'nin alınacağı bir vergi düzeni önerdiğimizi ifade etmek isterim. Değerli milletvekilleri, bütçenin adaletli oluşması, adaletli dağıtılması lazım. Bütçe oluşumunda adalet yok, bir de dönüp dağıtımına bakmak lazım. Ve bir şey konuşacaksak önce eğitimi konuşmak lazım. Anketlerde halkın %70'i eğitimden memnun olmadığını söylüyor.
AK Parti'nin seçmeninde de oran %60 ile 65 arasında memnuniyetsizliğe denk geliyor. Gelir seviyesi düştükçe kadın AK Parti seçmeninde memnuniyetsizlik %78'e kadar tırmanıyor. Evladımın aldığı eğitimden, gittiği okuldan memnun değilim diyor insanlar. Ve işte çarpıcı veri burada. Toplumun en fakir %20'si eğitim harcamalarının sadece %2,3'ünü yaparken toplumun en zengin %20'si eğitim harcamalarının %64'ünü harcıyor arkadaşlar. Bir tarafta %2, diğer tarafta %64. İşte burada bırakın eğitimde fırsat eşitliğini, hayata geriden başlayan bir çocuğun kapatamayacağı kadar büyük bir farkın ortaya çıktığını görmek lazım. 10 yıl önceki Adalet ve Kalkınma Partisi bütçesinde dahi eğitime ayrılan pay 19, hedef 25 iken bugün getirdiğiniz bütçede eğitime ayrılan pay %15'e gerilemiş durumdadır. 68 bin atanmamış öğretmen varken ve rahmetli Bülent Ecevit'e madem atamayacaktın be adam niye okuttun bu çocukları diyen Recep Tayyip Erdoğan bugün 1 milyon atanmayan öğretmenin kendi karşısına çıktığında sinir krizleri geçirmektedir. Bugün devlet okullarında 100 bin ücretli öğretmen görev yapmaktadır. Demek ki 100 bin öğretmen ataması hemen yapılması gereken bir durumdadır. Ancak maalesef bu müesses nizam, AK Parti'nin kara düzeni bunu olanaklı kılmamaktadır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak eğitimde fırsat eşitliğini sağlayacağız. İktidarımızda devlet okullarında okuyarak liseyi bitiren her genç en az bir yabancı dili çok iyi seviyede konuşacak ve dünyayla rekabet edecek teknolojik becerilere sahip olacak. Kaliteli eğitim sadece zenginlerin ulaştığı bir imkan olmayacak. Okullar temiz ve güvenli olacak. Öğrencilere her gün okulda bir öğün ücretsiz okul yemeği vereceğiz. Arıtma, bugün belediyelerimizin başlatıp izin verilen her okulda yaptığımız ücretsiz temiz okul suyu uygulamasını su sebilleriyle ve arıtma sistemleriyle birlikte öğrencilere bedava vereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin girebildiği okulda şimdi, yönettiği ülkede tüm okullarda zenginin çocuğu kana kana temiz su içerken yoksulun çocuğu tuvalet çeşmesine ağzını dayamayacak. Belediyelerimiz bugüne kadar İktidarın kapatma çabalarına, valiliklere verdiği talimatlara, tüm saldırılara rağmen hedefimiz olan 1000 kreşten şu ana kadar 770'ini açmış durumdalar. İktidarımızda her mahallede devlet kreşleri açacağız. Açacağız ki zenginin çocuğunun el becerisi 3 yaşından başlarken yoksulun çocuğu 6 yaşını beklemesin. Bir eksiklik, bir artikülasyon bozukluğu, müdahale edilecek, ihtiyaç duyulan profesyonel bir yardım varsa 7 yaşına geldiğinde çocuk, aa şunu 3 yaşında götürseydiniz hallolurdu, şimdi böyle kaldı lafını anneler babalar duymayacak. O kreşler sayesinde kadınlar sosyal hayata ise sosyal hayata, istihdamasa istihdama katılacak. Ancak kreş hem çocuğun küçücük yaşından o çocuğun geleceği için ona dokunacak, hem de annesini sadece çocuğu doğuran, ona bakan, evde kocasını bekleyen çizgiye sıkıştırılmaktan kurtaracak. İktidarımızda mümkün olan bütün köy okullarını açacağız. Taşımalı eğitim istisna haline gelecek. Mülakat kalkacak, liyakat gelecek. Mülakatta reis deyince aklına ne geliyor dendiğinde Temel Reis ıspanak diyenin elenip dombura söyleyenin tercih edildiği bu sistemi tarihe gömeceğiz. İlk elden 100 bin öğretmen atayıp ücretli öğretmenlik uygulamasına son verip öğretmenlerin yaşadıkları bu büyük sorunun önüne geçecek. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan daha çok öğretmen istihdamının 3 harfli süpermarketlerde yapıldığı bu utanca eninde sonunda son vereceğiz. Değerli arkadaşlar, eğitim gibi kaliteli sağlık hizmetleri de maalesef sınıfsal bir noktaya gelmiştir. Özel hastaneler son 20 yılda %103 oranında artmış, kamu zayıflamıştır. Sağlık sisteminin 1/3'ü artık özel sektörün önündedir. Aile sağlığı merkezlerinde ve kamu hastanelerindeki sağlık çalışanları ağır sorunlar altındadır. OECD ülkelerinde 1000 kişi başına 4 hekim 9 hemşire düşerken Türkiye'de 1000 kişi başına 2 hekim 3 hemşire düşmektedir. OECD'de 1 hekim günde 25 hasta bakarken Türkiye'de bu sayının 200'e kadar çıktığı örnekler mevcuttur. Türkiye bu sıralamada da maalesef OECD ülkeleri arasında birinci sıradadır. Bugün vatandaşlar ayrıca randevu sırası bekliyorlar. Göz, kardiyoloji, ortopedide bile bu süre ayları bulabiliyor. MR için 1,5-2 ay sonrasına tarih veriliyor. Fakirsen, yoksulsan bu süreyi beklemeye mecbursun ama zenginsen özel hastanede anında işini hallediyorsun. İşte milleti sınıflara bölen ve bu sınıflara göre muamele eden AK Parti'nin kara düzeni budur.
Biz salonlarda oturmuyoruz. Haftada 2 miting yapıyoruz. Vatandaşın dertlerini, sorunlarını dinliyoruz. Örneğin Sinoplular oradaki devlet hastanesinde yetersiz olduğu için Samsun'a gitmek zorunda kaldıklarını, Karabüklüler hematoloji bölümü olmadığı için Ankara'ya gelmek zorunda kaldıklarını, Muş ve Ağrı çocuk yoğun bakımı olmadığı için 4-5 saat süren yolculuklarla Van'a gitmeleri gerektiğini ve kayıpların yaşandığını ifade ediyorlar. Bu kara düzende yeni doğan bebekler bile güvende değil. Ticarileşmiş sağlık sistemi, para hırsı ve denetimsizlik yeni doğmuş bebeklerin canına kastetmiştir. Sağlık çalışanlarının neredeyse tamamı şiddet riski altındadır. Bu yılın ilk 6 ayında 9000 beyaz kod verilmiştir. Her gün kayıtlara geçen 43 şiddet olayı söz konusudur. Araştırmalara göre sağlık emekçilerinin %65'i tükenmişlik sendromu yaşamakta. Yeni göreve başlayan genç hekimlerin %60'ı yurt dışında yaşamak istediğini söylemektedir. Bu konular, bu polemikler yaşandığında Sayın Erdoğan gidenler gider, kalanlarla yolumuza devam ederiz demiştir. Maalesef son 5 yılda 11.700 doktor ülkeyi terk etmiştir. Tabii ki o doktorların ailelerinin de sözünü söyleyeceği sandık gelecek. Bu millet kimin gideceğine, kimin kalacağına karar verecektir. Biz koruyucu sağlık hizmetlerini merkeze alan basamaklandırılmış bir sağlık sistemini tesis edeceğiz. Kamuyu güçlendireceğiz. Mümkün olan devlet hastanelerini ve tüm askeri hastaneleri yeniden açacağız. Hekim ve sağlık çalışan sayısını arttıracağız. Sağlık çalışanlarına şiddete gerçek bir caydırıcılık getireceğiz. İlaca erişimi güvence altına alacak, emeklilerin hastanede, eczanede ve maaşlarından sürekli kesintiler yapan bu sistemden onları ilelebet kurtaracağız. Performans sistemini kaldıracak, emekliye yansıyan temel ücret, emekliliğe yansıyan temel ücret, liyakat esaslı atama ve terfi sistemi getireceğiz. Ortez, protez, tıbbi cihazlarda en ucuzunun, hatta piyasada bulunmayanın ödenip daha iyisi talep edildiğinde ya da var olan alınmak zorunda kaldığında hastanın fiyat farkları ödediği bu vicdansız uygulamadan vazgeçeceğiz. En büyüğünü yapayım diye şehir içindeki tüm hastaneleri kapatıp çocuk hastanesi, göğüs hastanesi, devlet hastanesini, dispanserleri kapatıp şehrin uzağına 700 lira taksi parasıyla gidilen şehir hastaneleri yanlışından vazgeçeceğiz. Elbette mevcut olan hastaneleri koruyacak, oraları kullanacak, ancak insanların evine yakın, doğru optimizasyonla, doğru ölçekte en doğru hastaneleri inşa edeceğiz. Paran kadar sağlık dönemini sonlandıracak, herkes için eşit, ücretsiz, ulaşılabilir sağlık sistemi kuracağız. Değerli milletvekillerimiz, bunların yanında bir de barınma krizimiz var. Bugün büyük şehirlerde ortalama kira 30-35 bin lira. Ortalama kira ilk kez 1,5 asgari ücret düzeyine çıkmış durumda. Yani bugün 22.100 lira alan asgari ücretli de 16.800 lira alan emekliler de kira ödese aç, karnını doyursa sokakta kalacak duruma getirildiler. Büyük şehirlerde satılık konut fiyatları 6 milyon lira. Konut sahipliği oranı 10 yılda %61'den %50'lere doğru geriledi. %50'lere doğru yaklaşıyor. Barınma krizi artık şehirlerin dışında okuyan, 3 bin lira kredi verilen üniversiteleri okuldan koparan bir soruna dönüştü. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz iktidarımızda tam teşekküllü, planlı ve kurallı bir sosyal konut seferberliğini başlatacağız. TOKİ asli işi olan sosyal konut üretimine odaklanacak. Yeni kurulan alanlarda kentsel dönüşüm bölgelerinde sosyal konut kotaları uygulayarak sosyal konut stoğunu arttıracağız. Dar gelirliler, emekliler, emekçiler, orta gelir grupları için ayrı ayrı kiralık ve satılık sosyal konutlar üreteceğiz. Kiralık konut projesini dünyadaki sosyal demokrat partilerin başarılı uygulamalarından alıp 6 aydır Türkiye'de çalıştığımız bu süreçte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de benimsemesini önemsiyor. Gelecek için zaman kazandırdığını düşünüyor. Ama %5'lik kiralık sosyal konutu son derece göstermelik buluyoruz. Bunun dünyadaki gerçekleşen ve sorunu çözen oranının %30 ila 40 arasındakinin kiralık, diğerlerinin ucuz edinilebilecek satılık sosyal konutlar olmasını öneriyoruz. Biz öyle yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında gelire göre kira uygulamasına geçeceğiz. Dünyada emekçilerin emeklerini gören, onların arkasında duran gelire göre kira uygulamasını hayata geçireceğiz. Sosyal konutta kura hileleri ve bu konudaki şüpheler son bulacak, mağduriyetler bitecek. Gençlere ve öğrencilere uygun kiralık konut modelinde öncelik sağlayacağız. Dezavantajlı gruplar için yerinde dönüşüm temel ilkemiz olacak. Kıymetli milletvekilleri, Tarımda kendi kendine yeten ender ülkelerden biriydik. Şimdi samandan mercimeğe ithalat bağımlısı bir ülke olduk. Gıda enflasyonunda OECD birinci, dünyada üçüncüyüz. Düşünün, Türkiye dünyada gıda enflasyonu en yüksek üçüncü ülke durumunda. 2001'de tarım yapılan 2,5 milyon hektar arazide bugün tarım yapılmıyor. Bir Trakya'dan büyük toprak, bundan daha fazla bir alanda artık çiftçiler yok. Çiftçinin ortalama yaşı AK Parti geldiğinde 30'du, bugün 58. Bu üzerinde çok uzun düşünülmesi gereken bir nokta. Tarımda çalışan sayısı 7,5 milyondu, 4,5 milyona düştü. Bu yıl tarım sektörü %13 ile en sert daralmasını yaşadı. Maalesef sevgili Cevdet Yılmaz bunu anlatırken şu şekilde anlattı. Tarımda eksi %12.7 büyüme kaydettik. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, eksi 12.7 büyüme kaydedilmez. Eksi 12.7 küçülünür. 12.7 küçülünür. Büyüme istediği gibi olmadığında ılımlı ama istikrarlı büyüme performansı sergileyenler, 2002'den beri en düşük emekli maaşının %640 artış kaydettiğini söyleyenlerin bu mahcubiyetini anlıyorum. Ama siyaset her zaman iktidar olmak, her zaman kazanmak, her zaman alkış almak değil. Hele hele bu kadar berbat bir performanstan sonra bu kürsü çıkıp öz eleştiri yapmayı da ister. Öz eleştiri bekler. Gayri safi milli hasılanın %1'inin destekleme olarak çiftçilere verilmesi gerekiyor. Binde iki getirmişsiniz. 772 milyar yapılması gereken destekleme için bu sene 168 milyar lira yazmışsınız. Bu 772 milyarı çiftçiye verseniz bugünkü desteklemenin 5 katını alacak. Siz parayı oraya vermiyorsunuz ama vazgeçilen gelirler hanesine neredeyse bu paranın aynısını 768 milyar lira yazıyorsunuz.